Gelelim efendim e, dinleyicimizin diğer bir suali var. E, önce e, tabi bu senelerdir anlatıldığı için anlaşılmıştır. E, çok kimse tarafından anlaşıldı. Şimdi kitaplarda dört de dört türlü zekat malı var. Birinci madde altın ve gümüş. Bütün paralar döviz mevzusuna bunun içerisine girer. E, buradaki ölçü 20 miskal altın veya bunun karşılığı parası. İster Türk parası olsun, ister döviz parası olsun fark etmez. 20 miskal altın. Eee bir miskal e, Hanefi mezhebinde şeran 4.8 gram olduğu için 4.8'i 20 ile çarpınca 96 gram çıkıyor. 96 gram altını Hanefi mezhebinde ve bunun karşılığı parası e, şu anda 370-380 bin lira falan civarında evet. oynuyor. E, bu kadar parası olan dine zengindir. E, ne zaman zengin olduysa o tarihe atar e, ertesi sene o tarihe gelince elindekine bakar. Ne kadardı? Mesela diyelim ki bu sene işte 400 bin lira para geçti. Seneye o tarihte bir baktık 800 bin lira. 400 bin lira mı 800 bin lira mı 40 bin verecek? 800 bin lira 40 bin verecek? Veya efendim yok biz altın biriktiriyorduk. 96 grama ulaştı. Hemen tarihi yazdı. Ben zenginim dedi. bu sene ondan sonra seneye geldi. baktık baktı ki 160 grama çıkmış. Ne kadarını verecek? 160 gramın tamamını. E, aynı şekilde kırkta birini verecek. Birincisi bu. İkincisi ticaret malı. E, bu sebze, meyve ondan sonra kumaş e, helal ve mubah olarak araba e, bunların hepsinin ticareti. E, mobilya ticareti olsun veya da manufatura ticareti olsun e, veya yiyecek gıda ticareti olsun e, bunlar e, yine buradaki nisap 96 gramdır. Yani adamın mağazasında e, diyelim ki 1 milyon liralık mal var. Bu zengin demektir. E, borçlarını çıktıktan sonra senesi dolunca, borçlarını çıktıktan sonra e, geri kalanın 40'ta birini verecek altın ve gümüşte de kırkta bir e, şeyde de e, e, ticaret malında da kırkta bir verecek. E, birincisi demek ki altın ve gümüş, ikincisi ticaret malı, üçüncüsü hayvan zekatı. Hayvan zekatı. E, koyun keçi de kırka ulaşınca bir tane, kırktan yüz kadar bir tane veriyor. Ondan sonraki adetleri artıyor. Sığırın var, Ondan sonra devenin var. Tamir bir hasadeti ebediye kitabının zekat bahsinde hayvanlar hayvan zekatı bölümünde bunların miktarları bildirilmiş. Herkes oradan açar bakar elinde ne kadar hayvan varsa ona göre verir. Orada yazıyor zaten detay bilgiler mevcuttur. Ondan sonra son olarak usul toprak mansuri zekattır. Hanefi mezhebinde İmam-ı Azam Übani Hazretleri ile i̇mam muhammed Meşeybani ve İmam-ı Ebu Üsfazetleri iştahatlar burada farklı. Ee, iki tane iştahat var kitaplarda yazılı saadeti ebediydi. de bu bildirilmiş İmam Azam Ebu Hanife radıyallahu aleyhi hazretleri buyuruyorlar ki topraktan çıkan e, onun orada bildirdiği bir şey var İmam Azam Ebu Hanife hazretlerinin 3 veya 4 kilo falan e, nisap yani bir ölçü koymuş evet. e, topraktan ne çıkarsa çıksın soğan çıktı mesela sarımsak çıktı. Çıkar çıkmaz onda biri. Evet meyvelerin hepsi. Şeftalisi, üzümü, kirazı, ee, cevizi, ee, onu sana fındığı, zinciri, zeytini. zeytini ne varsa. Zeytini ne varsa. Bunlar ee, eğer yani kuyu kazırmıştır suyu motorla çıkartıyordur. ...veyahut da devlet aynı şekilde sulama kanalları yapmıştır... ...parayla sulattırıyordur. Evet. Ee, eğer böyleyse... ...bunlar bu şekilde böyle suluyorsa... ...20 kiloya da 1 kilo verecek. İmam Hazretleri'nin işte adına göre... ...yok efendim bunlar yağmur suyuyla sulanıyor... ...ya başka bir şey olmuyor... ...o zaman onda bir verecek. Ee, tahılgiller... ...buğday, nohut, fasulye, pancar... ...pamuk... ...yani e, bunların hepsi. Bunların hepsi. Bunlar eğer yağmur suyuyla sulanıyorsa onda bir. Yağmur suyuyla sulanırsa yirmide bir. Yani İmam Azam Ebu Ali Hazretleri'nin işte adına göre topraktan çıkan e, az olsun çok olsun onda bir veya yirmide biri verilir. Ee, İmam Muhammed Şeybani ve İmam Ebu Yusuf Fazretleri'nin işte adı farklı. Hani dinleyişimiz dedik işte 653 kiloyu geçersin. Nereden buldu adam onu? Ee, nereden çıkardı? Nereden hesapladı? Nereden hesapladı? Böyle bir şey yok. Yani fıkıh kitaplarında böyle bir rakam, böyle bir ifade yok. Yanlış anlamıştır, yanlış hesap etmiştir. Peki efendim, İmam Muhammed Şeyban ve İmam Bey bu isfaziyetlerin iştahı farklı dediniz. Ee, onlar farklı bir şey mi bildirmişler? Evet. Onlar da delillere bakıyorlar. Ee, nisap koymuşlar, ölçü koymuşlar. Hani e, ticaret malında, altın ve gümüşte, hayvanda, işte hayvanlarda şu kadar olursa, şu kadar ticaret malında, altında, gümüşte, da bu kadar olursa, e, diyor ya. Evet. E, İmam Muhammed Şeybani ve İmam Ebu Üsfaz Zeytel'de buyuruyor ki, e, elde ettiği mahsul, e, 1200 litre, yani 1 ton 200 kilo dan aşağı olursa, uşur vermez. 1200 litre ve yukarısı olursa, o zaman uşur verir. Ne kadar? verme oranı yine onda bir, yirmi de birdir. Orada evet. bir değişiklik yok. Yağmur suyla sulanıyorsa onda bir, motor suyuyla veya aynı şekilde parayla kanallar vasıtasıyla geliyorsa yirmi de bir olarak verecek. Ve bir de İmam Muhammed Şeybani ve İmam Ebu Yusuf Hazretleri, İmam Azam Ebu Hanif farklı olarak buyuruyorlar ki, uşru verilecek mahsulün bir sene dayanıklı olması lazım. Dolayısıyla İmam Muhammed Şeybani ve İmam Ebu Yusuf Hazretleri'nin adına göre Şeftali Ondan sonra kiraz, vişne, çilek, e, kavun, üzüm, karpuz. karpuz. Bunlar bir sene dayanmaz. Evet. Ha üzümün e, istaları olabiliyor. Hani kış üzümü dedikleri falan bir şeyler var falan ama da o da tam bir sene dayanıklı değil. Evet kışa ulaşıyor falan da e, bizim vardı köyde bizim bağımız da öyle kilerde asılı olurdu. Hakikaten kışın bile o karda bile ayıncıktı. İnsan can çekmiyor ama görüyorduk böyle şey yapıyorduk. Kurutmuyorlardı. O yeşil kalıyordu. Nasıl kalıyordu? senin bir yerde tutuyorlardı. Çünkü güneş görmüyordu mesela o kiler dediğimiz odada yerde. Dolayısıyla bu iki işte hatta Hanefi fıkıh kitaplarında yazılı sadece ebediye dedi yazılı. Herkes durumuna göre, durumuna göre bunlardan birisini verir. Efendim işte villada oturuyor, bahçesi var ne da villa demeyelim şimdi villa diyorlar ya. Evet. E, adamın evi var, bahçesi de var. Bahçesinde eriği var, kayısı var, elması var, armudu var. Ya e ondan sonra domates ekmiş, salatalık ekmiş, patlıcan ekmiş. Patlıcan ekmiş. Evin bahçesindekilerinin ne meyvesinin ne sebzesinin uçlu olmaz. Evim işte benim evim bahçesi yüz dönüm olursa. Aha Kusura bakma da ona da küş derler yani yüz evet. dönüm bahçe olmaz yani tam <laughs> öyle bahçe olmaz. Bu normal ne bileyim ben hani bir dönüm bile bahçe çok şey olur olabilir mi olabilir yani bir dönüm bin bin metrekare, bin metrekarenin ee, üstüne bir ev yapar hocam ha bir hakkında. ev yapar ev yapar doğru 300 metre 700 metresi şey olur metrekaresi bahçe olur yani burada ektiklerinin usu verilmez. E peki efendim ben bunu satarsam e saat yani ticaretini yaptın nisaba ulaşırsan o zaman verirsin onu. Evet. Bu bir ikisi toprak mahsulü zekatında masraflar düşünmez. Efendim gübre parasıydı toprak bunlar düşünmez öyle. Çıkan mahsulün onda biri verilir. Ya mahsulün kendisi karpuzun kendisi kavunun kendisi buğdayın kendisi çileğin kendisi neyse domatesin salatanın kendisi veya Bunların bedeli altın olarak verilir. Evem nasıl hesap edeceğiz? Zor bir şey değil ki. E, Bahattin Bey bu. Zor bir şey değil. Mesela şimdi e, kavunu, karpuzu e, toplarken onların bir şeyler var. İşte bir römork dolusu diyor. O biliyor o bir römork dolusu kaç kilo geldiğini. Evet. Çekmiştir, tartmıştır biliyor onu. Onu dolduruyor. Üç aşağı beş yukarı bir römork e, diyelim ki e, 200 kilo geliyor, 300 kilo geliyor. Biz atıyoruz yani bilmiyoruz da. Evet. Efendim 30 renor ben karpuz kavun şey yaptım. 300 kilodan ne kadar eder? Şu kadar eder. Ha. Ben bunu neyle sürüyorum? Motorla sürüyorum tamam. O zaman 20'de birini çıkartıyorum. 20'de birini çıkartıyorum. Ona göre veriyorum. Şimdi e, dündü galiba bir dinleyicimizin birisi aradı. Dedi bizim uçurumuz var dedi. Ne kadar? 200 kilo dedi. Dedim vereceğiniz şey buğday dedi. E dedim buğdayın ya kendisini vereceğim bunu veremeyeceğinize göre hani dedi bunun da altınla devrini yapabilir misiniz falan diye dedim yaparız da. E ben dedim şu anda dedim şey yapma bilmiyorum dedim buğday fiyatını. E dedim siz bu buğdayı elde ettikten sonra sattınız mı tabii dedi. E o zaman dedim fiyatını verirsiniz. Ben dedi bilmiyorum dedi beyime bir sorayım dedi. iki dakika sonra aynı şekilde dedi e işte ne dedi tonu 13500 lira dedi tonu. E şimdi 200 kilo verecek bir hesap çıkardık. E, kadıncağız e, şimdi iki ton dedi. İki ton. E, bunun onda biri 200 kilo eder. 200 kilo da, 200 kilo da e, netice itibariyle 2700 lira para eder. Kadın durdu, dedi bu kadar etmemesi lazım dedi, daha fazla etmesi lazım. Bizi de dersine ekiyoruz dedi. Yani 10 bin liradan aşağı tutmuyor dedi. Cık. Ya dedim ablam sen de dedim demedim mi dedim tonu konuşun 500. E, bir ton vermiyorsun sen 200 kilo dedin. 200 kilo dedin. E, yani bu da 2 ton dedin. İki ton dedin. İki tonun da aynı şekilde onda biri 200 kilo eder. Evet. 200 kilo eder. Ondan sonra beş dakika sonra aradı. Dedi hocam özür diler dedi. Yorduk seni dedi. Ya dedi bizim dedi uşur dedi iki bin ton. Ha iki ton dedi. <gülüyor> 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 Bizim vereceğimiz dedi. Uşur dedi. ...iki ton dedi. Tamam. bir tarladan o kadar az olmaz diye düşünüyorum. Demek ki 20 ton buğdaylar geldi. Şimdi iki ton dedi. Ha dedim şimdi oldu. bak dedim şimdi hesap edince 27 bin lira çıkıyor bu sefer. tamam mı? Ha dedi bak şimdi oldu. <laughs> bak şimdi oldu dedi. E dedim o zaman olur. E, ya o iki ton buğdayı verecek fakirlere dağıtacak. Bu da hani mümkün olmazsa onu e, sattığı, sattığı e, fiyat önemli. E, evet. Götürmüşler, satmışlar. Tonlu 13.500'e satmışlar. Ha, biz onu baz alırız. Evet. E, çünkü uçur sahibi o. E, dolayısıyla ne kadar sattığını kendi biliyor. E, o fiyatları hesap ettik. E, tamam ne kadar altın eder, şu kadar altın eder. E, 27 bin lira. Onun devri yapılır. Ondan sonra kağıtlar olarak fakirlere dağıtılır. Evet. Fakire dağıtılır. İşte e, ticaret malı da öyle. Ee, hayvan zekatı da öyle. Ee, hayvan zekatı da e, mesela diyelim ki e, e, 40 tane şeyim var, koyunum var. Veya 60 tane. Bir tane vereceksin ya. Evet. Ya bir koyunu birisine, bir koyunu bir tane birisine vereceksin dedi Şimdi vereceğim adam götürecek yani apartmanda nerede besleyecek diyecek. Evet. <laughs> bir fakire verecek falan. E, o diyecek ki, ya bunun bedelini. Ya da kes getir mi diyecek bir şey diyecek. O da kesemez olmaz hani. Ha, ona verdikten sonra vekalet verince kestirir gönderir. O ayrı bir mesele. E, o zaman ne yaparsın? Ha, bu koyun şu anda rayiç fiyatı kaç para? Efendim 8 bin lira 9 bin lira 10 bin lira neyse. E, o zaman e, peki 10 bin liraya kaç gram altın eder? Evet şu, iki buçuk, iki buçuk yani altın şu altın kadar altın eder. 3 gram altın eder diyelim. Üç gram altınla. Devrini yaparsın. E, kaç para etti? işte ah, on bin lira dedik. On bin lirayı da ayrıca kağıt para dağıtırsın. Kağıt para dağıtırsın. Şey de öyle. E, kağıt paranla, kağıt paranın kendisini veremiyoruz. Ama bedel olarak veriyoruz. E, altına devrini yapıyoruz, bedel olarak verebiliyor muyuz? Hocam, evet verebiliyoruz. Hocam bir de şimdi dağıtıyorlar, dağıtıyorlar, niyet etmiyorlar. Ha, fakirlere veriyor orada, şey bir niyet etse kalbine geçirmesi kafi. Zekatın bir tek niyeti var. Bunu uşur olarak veriyorum. Fakire söyleme şart değil. Değil işte. Onu da geçirmiyor. Ondan Cez sonra da uçurun O dünya kadar da dağıttım diyor. Dağıttım da işte olmadı. olmadı. <laughs> olmadı. İkinci bölümde tekrar beraber olacağız. Bahattin Bey herhalde uşur meselesi anlaşılmıştır. E şimdi onu tekrar üzerinde diyeyim. Yani İmam Asun-i Bahani Hazretleri'nin iştahı da böyle anlattık İmam Muhammed Şeybani ve İmam Ebu Yusuf farklı. Herkes kendi durumuna göre bu ikisinden birisini saadet ebediyedin zekat bahsinde ufur. Toprak mahsulü zekatı bahsinde bu detaylı bir şekilde bu bilgiler var. Hani mutmain olmak için açar oradan da okursa iyi olur. Yani evet. şeyi kuvvetlenir. Dolayısıyla o 653 rakamını nereden bulduysa bulan böyle bir rakam yok. Evet. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.